Merhabalar. Nasılsınız Sema Hanımcığım? Merhabalar Sinem Hanımcığım.
Ben fenalaşıyorum.
Ay hiç fenalaşacak bir şey yok. Ben arıyorum, arıyorum bu Sema Hanım'a bir türlü ulaşamıyorum. Ay hiç duymuyorsunuz siz telefonunuzu.
Ayşegül'cüğüm, şekerim neden buradasın?
Şimdi neden buradasın derken ben Goodman'a gittim. Burada değiller deyince hemen anladım burada olduğunuzu. Ya ben size söylüyorum. Bu kafa tıkır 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 makine gibi işliyor. Zehir bu diyorum. Birinin benim elimden tutması lazım diyorum. Bak elimden tutması lazım dedim. Aklıma ne geldi? Sema Hanım siz bu iş olayını düşünüyorsunuz inşallah.
Ay Ayşegül Allah aşkına ya bir ölçüp biçip tartıp öyle konuş. Bak vallahi sinirimi hoplatıyorsun. Sence şu anda biz bunu düşünebilecek durumda mıyız? Zaten hırsızı yeni yakalatmışız Allah aşkına.
Şimdi ben sizi çok iyi anlıyorum. Herkesin hayatında bir takım öncelikler var tabii ama siz de beni anlayın. Ben de kendimi düşünmek zorundayım. Buna mecburum yani. Var ya hayat dün bir gün, bugün ikinci gün. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. Vallahi ben anlamadım. Onun için biraz acele etmek lazım. Ay ağzım mı kurudu benim, ne oldu? Kahve mi içsem ben? Garson, ne içsem ki ben? Ay dur bakayım biraz.
<clears throat> Ayşegül'cüğüm.
Hı.
Şimdi sen artık Ekin Soylar Köşk'te de çalışmadığına göre bence bu gelecek planlarını biraz bu bilgi akışını nasıl yapacağına dair düşünerek yapsan daha iyi olur diye düşünüyorum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.